Evet sevgili dostlar, birazdan yakacağımız Nevruz ateşinin son hazırlıkları bitmek üzere. Hava kapadı. Herhalde yağmur yağacak ama aşağı Bağdat sorulmazmış. Minareyi çalan kılıfını da hazırlarmış. Şu anda çadırımızı çektik. Sobamız hazır. Soba yakacağız. Çaydanlığımız mevcut. Yani her türlü konfor mevcut. Mustafa kardeşim gene iş başında. Çadırımızı çektik. Çünkü yüksek ağaç olmadığı için bu şekilde olabiliyor. Şanlı Türk bayrağımızı ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini de astık. Bu olmazsa olmazımızdır mutlaka. Şanlı Türk bayrağımız ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Her platformda, her zeminde ikisi, ikisini de mutlaka bir arada tutarız. Evet sevgili dostlar. Hava kapadı ama biz azmin elinden bir şey kurtulmazmış. Şu anda görüyorsunuz kapalı hava. Nevruz, özür dilerim. Telefon geldi, isticamım bozuldu. Ee, ateşimizi mutlaka yakacağız. Herkesi bekliyoruz. Yani bütün tedbirlerimizi aldık. Çadırımızı kurduk. Sobamız hazır. Birazdan işte eski muhtarımız ve şimdiki muhtar adayımız Mustafa Kayacan ikramları getirecek. Onları da iftar saatinde afiyetle yiyeceğiz. İftarımızı onlarla açacağız. Yani umarım güzel bir gün oluyordur. Ben kendi adıma mutlu oluyorum. Bu tip şeyler Köçekli bölgesinde, Köçekli yoğunluğu ortaklaşa milli bayramlar, dini bayramlar ayrı ayrı kutlanıyor da milli bayramlar, milli günler ve böyle önemli geleneksel günler hep bir arada yapıyoruz. Bize bu huzur veriyor. Yani bu topraklara bizim borcumuz var. Ata yurdumuzdur, baba yurdumuzdur. Bu şekilde adetlerle buraları şenlendirmek durumundayız. Bu bize bir görev. İnşallah layıkıyla yapıyoruzdur. Yapmaya çalışıyoruz. Gene dediğim gibi Nevruz tüm ülkemize, tüm Orta Doğu'ya, Asya'ya ve tüm, tüm dünyaya huzur ve barış getirsin. Yani yaşasın halkların kardeşliği diyoruz. Sözün özü. Bu birlik ve beraberliğe daha önceki videolarımda vurguladığım gibi çok büyük ihtiyacımız var. İnsanlar birbirini boğazlar durumunda. Ülkemizde de kutuplaşma, siyasi ayrılık ön plana, üst plana çıkardılar. Daha önceleri böyle bir şey yoktu. Günümüzdeki siyasi anlamda geldiğimiz nokta da çok iyi değil. İnşallah bu alanı hızla terk ederiz. Biz Köçekli bölgesinde bunu yaptık. Ve bu şenliğimize ee, Siyasetten pek şey çağırmadık. Çünkü gelebilen oluyor, gelemeyen oluyor. Dolayısıyla yerel seçimler var. Biz tüm adaylara kolay gelsin, başarılar diliyoruz. Herkesin aday olduğuna göre herkesin ideali var. Herkesin seçilmek hakkıdır. Bütün adayları kutluyoruz. Başarılı olmalarını diliyoruz. Ayrıca bizim bölgemize bugüne kadar yayla şenliklerimizde, açılışlarımızda renk katan, bize rehberlik eden, bize siyasi cesaret veren Sayın Mehmet Yıldırım abimizi de davet ettik. Biliyorsunuz kendisi ciddi anlamda rahatsız. Çok sizlere çok selamları var. Gelmeye çalıştı son ana kadar ama e, az önce görüştüm. Bütün Köçekli bölgesi Türkmenlerine ve tüm o tüm bölgemiz insanlarına çok selam var. İnşallah tez zamanda iyileşir ve bir dahaki şenliği ve ateşimizi hep beraber yakarız. Buradan Mehmet abiye de selamlar olsun. Ve tüm dostlara, dostları ateşimize bekliyoruz. Yani her şey yolunda. Mustafa'cığım öyle mi? Bir eksiğimiz var mı?
Şimdilik yok başkanım.
Bir eksiğimiz olmuş. Balta, balta almamışız. Ee, yanımızda balta yok. Şu tam çadırın ortasında bir diken var. Bu bizi bayağı rahatsız edecek. Bizi duyan gören arkadaş varsa gelirken bir balta getirsin, şunu keselim. Tam da çadırın orta yerinde. Otağımızın. Otak mı denir buna? Türkmen, Türkmen çadırı. <laughs> Yani tam otağımızın ortasında. Evet Mustafa'cığım, doldur suları, ocağı hazırla. Evet dostlar, çıkın çıkın gelin. Herkese açık. Özel kimseye davet yapmadık. Duyurabildiğimizi zannediyorum. Yani bir de altıncısı oldu artık. Yani böyle tek tek de söylemeyelim. Yani biz bekliyoruz ki ya işte Raşit Tülü, Kadir Güven, işte kim önderlik ediyorsa satılmış Tuna. Bu, bu sene ne gün yakıyorsunuz? Saat kaçta falan insanların bizi aramasını bekliyoruz artık. Yani biz de bizim de şımarılma, şımartılmaya ihtiyacımız var. Motive olmamız gerekiyor. O yüzden şöyle son bir manzara yapalım. Bir görünüm yapalım üç yüz altmış derece. Ve ondan sonra yavaş yavaş başlayalım. Üç tane ateşimiz var. Bir tanesi alıştırma ısınma ateşi. Esas ateş ve de şu da yarıya geldiği zaman karanlıkta da görünsün diye o orman idaresinin, elektrik idaresinin kestiği çamları atacağız. Biz burada hiç çam falan kesmedik. Hepsi yirmi metre ileride yüksek gerilim hattının altında bir sürü var. Eğer kimse almasa bize üç yıl daha yeter. Tabi kuruyunca o kadar feri olmaz. Evet dostlar, benim diyeceğim bu kadar. Kendi adıma çok mutlu oldum. Sizleri seviyoruz. Yaşasın barış, yaşasın kardeşlik, yaşasın halkların kardeşliği. Sağ olunuz, var olunuz.